Herkese merhabalar. İstanbul'da yapılmış bir çalışmayı size anlatacağız. Ben hep buralarda söylüyorum. Yani aşıyla ilgili hem yan etkileri hem etkinlikleri hem güvenilirlikleri ile ilgili birçok video çektim. Birincisi, mutlaka şunu anlamamız gerekiyor. Mutlaka aşı yaptırılması gerekir. İkincisi, yan etkilerle ilgili anlattıklarım, bazı arkadaşlar yorumlarda yazıyor bu kadar yan etkiler görülüyorsa hiç yaptırmayalım diye. Hayır, öyle bir şey olmaz. Yan etkiler herkeste görülen yan etkiler değil. Tabii ki sayfada insanlar yan etkileri yazıyorlar ama birçok insanda yan etki görünmüyor. Ama Covid ile ilgili Covid'in hem akut dönemi birçok ölümler yaşadık bildiğiniz gibi, hem de uzun dönem etkileri göz önüne alındığında mutlaka aşı yaptırılması gerekir. Bugün İstanbul'da sağlık çalışanları arasında yapılmış bir çalışmayı paylaşacağız. İstanbul Tabip Odası bu çalışmayı yapmış. Gerçekten önemli bir çalışma. Birincisi, İstanbul'da altı bine yakın Covid aşısı olmuş sağlık çalışanlarından sadece dört yüzü, yani yüzde dört yüze yakını, yani yüzde yedisi tekrar Covid oldu. Yani bu önemli bir durum. Bunların da yüzde sekiz nokta beşi hastaneye yattı. Normalde daha yüksek bir oran ve yüzde bir buçuğu e, yoğun bakım ihtiyacı duydu. Yani aşı, bildiğiniz gibi sağlık çalışanların çoğunluğu da Sinovac aşısı oldular. Yani yüzde doksanı Sinovac aşısı oldular. Etkisiz denilen aşı bile gerçekten önemli bir yarar sağladı. Önce bunu belirtelim ve İstanbul Tabip Odası'na da buradan teşekkür ederim bu çalışmayı verdiği için. Çünkü Sağlık Bakanlığı'nın da bu tür çalışmaları paylaşması gerekiyor. Şunu da eklememiz gerekir. yirmi bir Mayıs tarihinde İstanbul'daki on beş yoğun bakımın hepsine sorulmuş. Yoğun bakımda yatan aşılı sağlık çalışan arkadaşımız var mı diye. Hiçbir tanesinde yok. Yani gün geçtikçe aşının etkinliği çok daha iyi gözleniyor. O yüzden mutlaka aşı olun. Ama aşının yan etkilerini de bilmek gerekir. Bu yan etkiler işte karşılaştırmalar olarak birazdan sunacağız ama İstanbul'da sağlık çalışanları arasında ölümleri nasıl azalttığına dair şöyle bir tabloya bir gelin bir göz atalım. Bu tabloda gördüğünüz gibi aşı öncesinde Mart iki bin yirmi ve Mart iki bin yirmi bir arasında, yani aşı yapılmadan önce kırk beş tane hekim arkadaşımızı kaybetmiştik ve Mart yirmi bir Haziran yirmi bir arasında bu sekize indi.
Bu sekiz kaybettiğimiz hekim arkadaşımızdan sadece bir tanesi aşılıydı. Bir tanesi tek doz aşı yaptırmıştı. Beşi aşısız, bir tanesi de bilinmiyor. Bir aşılı arkadaşımızın da multiple miyelom hastalığı olduğu belirtiliyor. Yani bir tane aşılı arkadaşımız, o da multiple miyelom hastası olduğu için hayatını kaybetmiş. Bu çok önemli bir fark. Birçok hekim arkadaşımızın da aşısız olduğu için veya ya da aşı yetişmediği için e, maalesef kaybedilmiş durumda. Eczacı ve eczacı teknisyenlerine geldiğimizde, eczane teknisyenlerine geldiğimizde aşı öncesinde on kişi kaybetmişiz. Mart yirmi bir, Haziran yirmi bir arasında dört kişi ve bunlardan da iki tane eczacı teknisyeni aşılı arkadaş olduğunu belirtelim. Diş hekimlerinden de on bir tane daha önce kaybetmişiz aşı öncesinde. Aşı sonrasında ise üç kaybımız olmuş ve bu iki aşı, iki diş hekimi aşılıymış ve bunlardan da bir tanesinin bypass'ı varmış. Yani bu tablo bize şunu gösteriyor. Aşı ölümleri son derece azaltıyor. Hastaneye yatışları son derece azaltıyor. Yoğun bakımda kalışları son derece azaltıyor. yüzde yüz etkili aşı diye bir şey dünyada yok. BioNTech'te olsanız, aşıda, e, Sinovac'ta olsanız ölüm ihtimaliniz çok çok aza iniyor. Peki yan etkilerle ilgili karşılaştırmalı olarak size söyleyeceğimiz neler var? Şimdi o tabloya bakalım gelin. Yani sizler de bu kanaldan sürekli yazıyorsunuz şu yan etki görüldü, bu yan etki görüldü diye. Onun için bunları teker teker şöyle bir gözden geçirelim. En fazla yorgunluk geliyor tabii ki. Şimdi e, bu sağlık çalışanlarından beş bin dört yüz doksan biri Sinovac, beş yüz kırk biri de BioNTech olmuş. BioNTech olanlar biraz daha azınlıkta çünkü biz aşı olurken, yani sağlık çalışanlar aşı olurken BioNTech aşısı yoktu. Belki de bu yarı yarıya falan olurdu. Belki de BioNTech daha fazla olurdu. Bilmiyoruz. Ama yorgunluk en fazla, sizler de söylüyorsunuz. yüzde on bir Sinovac'ta görülmüş. yüzde yirmi dört de neredeyse dört kişiden bir tanesinde yorgunluk görülüyor. İkincisi, bu arada o toplamların ikisinin ortalamasının olmamasının nedeni BioNTech'teki aşı olanların sayısının az olması, Sinovac'a göre az olması. O yüzden o toplamlar ikisinin ortalaması değil. Baş ağrısı ne kadar? Baş ağrısı en çok, en sık gelen ağrılar, e, yan etkilerinden bir tanesi. Gündelik yaşamı etkileyecek ölçüde baş ağrısı Sinovac'ta yüzde ona yakın görülüyor. BioNTech'te de yüzde on üçe yakın görülüyor. Baş ağrısı ile ilgili sizlerden de çok şey var. Gerçekten yan etkilerle ilgili sizler de yazıyorsunuz. Bu tür durumlarda gerçekten sizi çok rahatsız ediyorsa ağrı kesici kullanmanızı öneriyoruz. Ama ağrı kesici siz geçirebilecekseniz öyle geçirmeniz lazım. Çünkü antienflamatuar dediğimiz o ağrı kesiciler Aşının etkinliğini bir miktar azaltabilir. Yine ateş görülüyor. otuz sekiz üzerinde, otuz sekiz derecenin üzerinde ateş görülüyor. yüzde bir, üç, beş civarında. E, lenf adenopati ve lenfadenit. Bununla ilgili bir video daha önce çektim. Gerçekten lenf adenopati de e, yani yüzde bir, yüzde iki, yüzde üç özellikle BioNTech'te daha fazla görülüyor. Lenf adenopati. Bu kanserle karıştırılması açısından, bende kanser mi var deme, demesi açısından önemli. Sizler de yazıyorsunuz. Hatta bir e, takipçimiz telefonumu bulmuş, telefonu da açtı. Yani anne babasında işte kasık bölgesinde lenfadenopati olmuş e, ve ne yapalım yani çünkü biyopsi yapılmak isteniyor diye beni aradı. Ben de onu yönlendirdim. <clears throat> E, ve gerçekten bunun belli bir süre izlenmesi lazım. Ha, aniden e, hemen biyopsi yapılmasına çok fazla gerek yok. Belli bir süre izlenmesi lazım. Çünkü aşıdan sonra özellikle ikinci doz BioNTech aşısından sonra e, lenfadenopati oluyor. Bunu o videoyu seyrederek tekrar görebilirsiniz. İshal var. İshal BioNTech'te yani tüm yan etkiler gördüğünüz gibi BioNTech'te daha fazla. Zaten söylüyoruz, BioNTech yan etkisi biraz daha kuvvetli bir e, bağışıklık yanıtı oluşturduğu için daha fazla. BioNTech'in etkinliği Sinovac'ın güvenilirliği ile ilgili biraz daha ağırlık bastığını söylemiştik. O yüzden BioNTech'in fazla yan etki oluşturmamasına şaşmamalı. Yine kusma var. Akut alerjik reaksiyon dediğimiz ve anafilaks dediğimiz gerçekten biraz daha hayatı tehdit eden durumlar var. Bunlar yüzde bir nokta yedi görülmüş bu araştırmaya, İstanbul Tabip Odası'nın yaptığı bu araştırmaya göre, ama yüzde bir nokta yedi biraz fazla gibi geldi bana. Bunun tabii ki örneklemi beş yüz kırk bir daha fazla olduğunda daha azalacaktır. Tabii ki anafilaksi yüzde bir nokta yedi değil, akut alerjik reaksiyonlar da var. Onlarla beraber toplandığında yüzde bir gibi bir durumumuz oluşuyor. Tat kaybı, koku kaybı, yüz felci, onlardan da bazı arkadaşlar bahsettiler, bazı takipçiler yazdılar. Yakınlarında yüz felci oluşmuş. Bu arada bazı takipçi arkadaşlarımız şeyi de yazıyorlar. Yani benim yakınlarımı kaybettik, aşı oldu. Yani bir aşı karşıtlarının da bu sayfayı sürekli gezmesi gibi bir durum var. Ve gerçekten yakınlarını kaybettilerse Allah rahmet eylesin, çok üzülürüz ama bunun çok yalan olduğu belli bir şekilde yaz, yazmanız, yani insanları aşıdan vazgeçirmek için türlü yollar, türlü yollar buluyorlar. Hatta e, randevu alıyorlar, başkası aşı olmasın diye randevuya gitmiyorlar, başkasının hakkına da geçiyorlar. Yani şu ana kadar e, insanlar <clears throat> e, tüm dünya aşı kıtlığı çekerken biz şu anda biraz daha aşı bolluğu yaşamaya başladık Haziran ayında. Onun için bu aşıların olunması lazım ve gerçekten e, aşı karşıtları tamam kendi aşı olmuyorlarsa bile başkalarına engel olmasınlar diyelim.
Şimdi bir de ciddi lokal reaksiyon dediğimiz şey, yani kolunuzda yaptırdığınız e, alerjik işte ağrıdır, ateştir, kızarıklıktır. Bazen işte bir arkadaşımız yazmış, bir gün hiçbir şey yoktu, ertesi gün ağrı oluştu diye. Bu tür reaksiyonlarda yine on kişiden bir ikisinde BioNTech'te görülebiliyor. Sinovac'ta biraz daha az. Evet, durumlar aslında böyle. Gerçekten bir aşımı, aşılarımız var. İkisi de BioNTech biraz daha fazla reaksiyon, aşı reaksiyonu, yan etki oluşturuyor gibi ama etkinliği fazla. Tabii ki tercih sizin. Sık sık soruyorsunuz. Birçok alerjik durumları da söylüyorsunuz. Yani bu tür durumlarda aşı yaptırmak sakıncalı mı diye. Hiçbir polietilen glikol diye BioNTech'in içinde bir madde var. Ona eğer e, alerjiniz yoksa herhangi bir sakıncası yok. Alerjik bir durumların veya hastalıkların. Tabii ki gittiğiniz aşı merkezlerinde de bunu zaten ilettiğinizde e, size cevaplarını vereceklerdir. Son söz şu, aşı mutlaka olun. Sinovac, BioNTech fark etmez. Aşıyı mutlaka olun. Çünkü araştırmanın başında da söylediğimiz gibi yoğun bakıma yatışı azaltıyor, hastaneye yatışı azaltıyor, ölümlerimizi azaltıyor. Yani aşıdan önce her gün iki üç arkadaşımızı bazen kaybediyorduk. Tüm Türkiye'de, bu İstanbul araştırması tabii ki tüm Türkiye'de, ama şimdi onlar son derece azaldı. O yüzden mutlaka aşı olun diyoruz. Herkese sağlıklı günler diliyoruz efendim.